Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle devasa bir köpek paylaşacağım arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşımın köpeği ama son zamanlardan gördüğüm en büyük köpeklerden birisi. Gerçekten çok büyük, devasa bir şey. Daha enik, 22-23 aylık. Birkaç gün misafir edeceğiz onu arkadaşlar. Arkadaşım birkaç günlüğüne şehir dışına çıkıyor. Bakacak yeri de olmadığı için, kimsesi olmadığı için birkaç gün bize misafirimiz olacak. Ama emin olun muhteşem bir köpek. Fiziği falan her şeyle çok güzel. Tam bir Anadolu çoban köpeği. Şimdi gideceğim onu getirmeye arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Gerçekten kusursuz bir köpek ama dediğim gibi çok devasa bir şey. İsmi de Minik. Birazdan geçeceğim oraya. Bu arada kördişimizi de sizlerle paylaşmak istedim. Bu yüzü falan bayağı geçti. Şu an sağlık durumu falan çok iyi. Kızım. Bunun içinde bir arkadaşımız bir kızgınlık iğnesi önerdi bana. Bakalım bugün gidip onu alacağız. İnşallah faydası olur. Bir an önce kızana gelir erken zamanda. Dermanla yavrularını görmek nasip olur bize. Bakalım hayırlısı inşallah. Yıldız dişi de buralarda dolaşıyor. Ondan biliyorsunuz eşleşmişti derman. Kızım, aferin benim kızıma. Ateş de burada bayağı toparladı. Aferin benim oğlum. Badinin durumu da iyi arkadaşlar. Sadece yanağında biraz şişlik var. O zaten daha önce de çomarla kapıştığı zaman oradan bir şiş kalmıştı. Şimdi tekrar aynı yer şişti. Bakalım birkaç gün daha geçsin. Antibiyotiklerini yapıyorum. Eğer o şiş inmezse veterinere götürüp o şişi aldıracağım arkadaşlar. Muhtemelen yer yaptığı için apse yaptı veya bilmiyorum ama aldıracağım onu. Alem aferin. Tabii sıcak. Sinekler de çok fazla olduğu için köpekler huzursuz biraz. Ateş. Aferin benim oğluma. Şimdi ben oraya geçeyim arkadaşlar. Ben o köpeği daha önce gördüm. Dediğim gibi çok büyük. Şimdi gidip getireceğim onu buraya. Oradan videoya devam edelim arkadaşlar. Siz de eminim çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim Minik. Gördüğünüz gibi ismi Minik ama neredeyse benim belime geliyor. Çok büyük, çok devasa bir köpek arkadaşlar. Bir de bu fizikte, bu büyüklükte normalde büyük köpeklerin arka basarlarında falan bozukluk olur. Dur oğlum, gel. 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 Çünkü çok büyük oldukları zaman, ağırlık olduğu zaman arka basarlarında sorun oluyor ama bu köpeğin basarları da muhteşem arkadaşlar. Kusursuz bir köpek, daha genç, 22-23 aylık. Minik, gel bakayım. Şöyle gezdireyim arkadaşlar. Basarlarında hiçbir sorun yok. Fiziği falan muhteşem.
Son zamanlarda gördüğüm en büyük köpek arkadaşlar. Benim şu anda köpeklerim içinde en yüksek olanı Buddy mesela. Bu ondan bile çok yüksek. Tahminim 90'ın üstü bir köpek. Yani 92, 93 veya 94 santimlik bir köpek arkadaşlar. Hatta ağaç metremde var. Bunu da ölçebiliriz. Ben de merak ettim şimdi kaç santim diye. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Alo. Biraz da adama tersmiş ama şu an ipi elimde olduğu için bir şey yapmaz. Ne oldu oğlum? Ne? Dediğim gibi sahibi birkaç gün şehir dışında olacağı için. Gel Yıldız gel. Gel kızım gel. Yıldız da burada dolanıyor. Gördü. Onu gördü, ondan böyle yapıyor. Yani şu köpeğe kusur bulamıyorum arkadaşlar. Göğüslü, beyazlığı falan çok güzel. Rengi falan kırmızı tonlu. Ayaklar beyaz, göğüs beyaz. Gerçekten muhteşem bir köpek. Gel. Ya. Kocaman bir kafası var arkadaşlar. Hatta dişlerine de bakacağım. Dur bakayım oğlum. Sanırım bir şey yapmaz. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok büyük dişleri var. Çok da kalın. Aferin benim. Aferin benim oğlum. Gerçekten şu an boyunu ben de çok merak ettim arkadaşlar. Ama emin olun 90'ın üstü. 92-93 santim gelir tahminen. Hatta şöyle bir ayağa kaldırmak istiyorum aslında ama bir şey yapar mı diye biraz da tedirginim. Çünkü yabancı. Daha önce bir kez gördüm ama bağındaydı. Hatta gittiğim zaman bana hırlamıştı. Şu anda biraz zayıf gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüy de köpek, tüy dökümünde. O yüzden biraz zayıf. Ama ben yine de kaldırmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah bir şey yapmaz. Değil mi minik? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Aferin. Şöyle tekrar bir gezdireyim arkadaşlar. Arka ayaklarında falan kusuru yok. Abi havalar çok sıcak. Hayvan biraz panikti. Bir de yabancı bir yere geldi şu anda. Oğlum. Aferin. Havaya kaldırdığım zaman benim boyumu çok fazla aşıyor arkadaşlar. Zaten salını, okunu görüyorsunuz. Bayağı sallı, oklu. Özellikle renk tonları çok hoşuma gitti. Ve böyle bu büyüklükte bir köpeğin fiziğinin böyle düzgün olması şaşırtıcı. Ben de mesela biliyorsunuz aslan vardı. Şu anda da Uğur kardeşim de. O da mesela çok yüksek bir köpekti ama arka basarlarında ufak bir sorunu vardı. Bu da hemen hemen onun değerinde, onun büyüklüğünde. Belki de bilmiyorum, yan yana gelseler daha iyi görürüz. Belki de yan yana getirebiliriz. Hangisi daha büyük? Ama şimdi ben bunu ölçeceğim. Özellikle tahta metrem var. Onunla bir deneyeceğim. 90'ın üstü olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Hep beraber bunu göreceğiz şimdi. Gel bakayım. Oğlum.
Gel. Çok da güçlü bir köpek arkadaşlar. Gel. Gel bakayım oğlum. Şimdi tekrar yerimize doğru geçelim. Gel. Kaç gün misafirimiz olacak arkadaşlar. Body ile de yan yana getirebiliriz aslında ama emin olun body'den de çok yüksek. Gel. Sen şöyle şu tarafa geç. Gel. Hava biraz çok sıcak arkadaşlar bu anda. Gel. Oğlum.
Efendim baba.
Metre vardı orada, ağaç metre. Getir bakın. Gel. Şöyle göstereyim yakından da metreyi arkadaşlar size. Şöyle 20, şöyle 40, şöyle 60. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Yıldız dişinin yanında ne kadar büyük duracak onu görelim arkadaşlar. Yıldız dişi ters diyor tabii. Dur, dur, dur. Gel. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Gel bakayım, gel bakayım. Gel, gel, gel. Şimdi normal metreyle ölçtüğünüz zaman metrede eğilme falan olduğu için gel bakayım, gel, gel, gel. Dur bakayım, dur. Demir metrede eğilme falan olduğu için gel. Net bir ölçü alamıyorsun arkadaşlar. Ama bu ağaç metre. Şöyle şuradan tekrar bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Sıfırdan başlıyor. Şu an açtığım en son noktası da tam 1 metre. Ve şu anda köpeğin pusuk hali arkadaşlar. Dur bakayım. Dur. Gel. Gel. Tabii bu köpeğe bir şeye tikeldiği zaman dur. Dur oğlum. Dur. Dur. Dur oğlum. Dur. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Tabii bize de biraz yabancı, korkuyoruz açıkçası. Gel. Gel minik. Tamam. Tamam. Dur oğlum. Gel, dur. Şöyle gösterdiğim gibi tam 1 metre arkadaşlar. Dur. Minik. Tam ön ayağından, hatta şöyle şuradan koyalım. Tam ön ayağından arkadaşlar. Tam iki omuz arası. Şurası tam 94 santim arkadaşlar. Şöyle elimi sırtına koyduğum zaman şöyle bakabilirsiniz. Tam 94 santim. Ayağını da gösterelim yeri. Tam metre sıfır yerde ön ayağından sırtına 94-95 santim arkadaşlar ve bu pusuk hali. Yani karşısında bir köpek olduğu zaman, kendini kabarttığı zaman, tikeldiği zaman emin olun 3-4 santim de öyle fark eder. Yani 1 metreye yakın olur. 1 metreye yakın bir köpek arkadaşlar. Sıcak olduğu için toprağa eşiyip serin yere girmek istiyor. Tabii ben şu anda onu kapalı yere alacağım. Serin yere, bahçeye alma şansım yok. Çünkü köpeklerin bahçede sorun olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanılmadık. 90'ın üstü bir köpek. 94-94,5 santim bir köpek. Ama dediğim gibi bu pusuk hali. Gel hadi gel. Gel. Şöyle içeri alayım onu. Gel. Gel. Sıcak. Bunu aldı hayvan. Gel.
Dur bak. Minik. Böyle devasa bir köpeğe arkadaşlar Minik ismini takmışlar. İsmi Minik. Gel bak. Gel bak Minik. Gel. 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 Böyle dev köpeğin isminin Minik olması gerçekten tuhaf arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir köpek karşısına çıktığı zaman bunu zaten sizlerle de göstereceğim, paylaşacağım tekrardan. Benim köpeklerimden biriyle karşılaştırırız arkadaşlar. En az 2-3 santim daha yükseliyor. Kendini kabarttığı için, ayaklarının üstüne durduğu için. Şu an pusuk hali bu. Ben pusuk haliyle ölçüyorum. Mesela bazı arkadaşlar köpeğin karşısında tikelterek ölçüyorlar ama ben pusuk haliyle ölçüyorum arkadaşlar. Net olsun diye. Bunun o şekilde düşündüğünüz zaman yani 98 civarı bir şey olur tahminen. Yani yaklaşık 1 metrelik bir köpek arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz basarların fiziğinde hiçbir sıkıntı yok. Birkaç gün misafirimiz olacak. Gel. Gel. Gel bak. Gel. Geç. Geç oğlum. Burası kapalı bir yer. Suyunu falan da önüne koydum arkadaşlar. Kabını hazırladım. Gel. Burada kalacak. Çünkü yer de serin. Biliyorsunuz bahçemde çok köpek olduğu için sorun çıkabilir. O yüzden böyle kapalı bir yerde birkaç gün misafir edeceğiz arkadaşlar. İsmi Minik ama kendisi bir dev. Gerçekten korkmamak elde değil. Yani ister istemez biraz çekiniyorum. Gördüğünüz gibi çok büyük. Herhangi bir şey yapabilse kendimi bile belki kurtaramam. Gerçekten devasa bir köpek. Son zamanlarda gördüğüm en büyük köpeklerden birisi. Dediğim gibi sevdiğim bir arkadaşım da. İnşallah bilmiyorum ileride belki yavrularını falan da alabiliriz. Yani köpek yabancı birinde değil. Samimi sevdiğim bir arkadaşım da sağ olsun. İstersek yavrularını falan da alabiliriz. Yani ona şu an karar vermedim. Öyle şu an onu konuşmak istemiyorum açıkçası da. Böyle yakından görünce çok etkilendim köpekten. Yani gerçekten fizik olarak, basarlar olarak tam bir Anadolu çoban köpeği arkadaşlar. Dudaklarda çok fazla sarkıklık yok. Fizik çok güzel, atletik. Mesela normalde bu tarz 90 üstü köpeklerde hantallaşma olur. Genellikle olur yani. Genelde hepsi için demeyeyim ama geneli hantal olur veya ayaklarında bozukluk olur. Ama bu kusursuz hem de hantal değil arkadaşlar. Çok atletik bir köpek. Bunu da yine bir video yapacağım arkadaşlar. Böyle serinde, akşam serinde ya yarın ya da öbür gün daha doğru çıkaracağım. Serbest bırakacağım. Orada göreceğiz ne kadar atletik olduğunu. Çünkü ben biliyorum köpeği. Çok atletik arkadaşlar. Yani bu fizikte, bu yükseklikte bir köpeğin atletik olması çok iyi. Önünde yabani hiçbir şey kurtulamaz diye düşünüyorum. Çünkü bacakları çok uzun olduğu için çok hızlı koşar arkadaşlar. Bunun da videosunu yapacağım arkadaşlar. Yıldız dişiyle veya herhangi bir dişimizle beraber daha çıkaracağım arkadaşlar. Diğer köpeklerimle de karşılaştıracağız. Bunu sizlere göstereceğim. Ben çok beğendim köpeği. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Gerçekten muhteşem bir köpek. Tek kelimeyle. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar köpek hakkındaki. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Birkaç gün misafir edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bana destek olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.